Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kendi geçmişimden, kendimden bahsedeceğim. E, aslında bu videoyu belki ilk önce çekmem gerekiyordu YouTube sayfamı açtığımda. E, ama e, gerek görmedim çünkü e, ne eğitim aldığım, hangi mevkileri tuttuğumun çok önemli olmadığını düşünüyorum hala. E, işte e, anlattıklarım, Kur'an-ı Kerim hakkındaki hakikatler, yorumlar bizi Allah'a, beni ve hepimizi Allah'a ve Kur'an'a bir nebze daha fazla yaklaştırıyorsa sadece önemli olan şey benim için bu. Önemli olanın bu olduğunu düşünüyorum ama çok değişik yorumlar aldım. İşte e, kafana göre öyle ayet seçip anlatamazsın. İşte git Nisa suresi otuz dördüncü ayet-i kerimeyi yap. İşte kadınların eşleriyle alakalı e, görevleri adlı videoyu yap. İşte e, sana mı kaldı, bir sen eksiktin gibi yorumlar alınca dedim ki birazcık kendimden bahsedeyim o zaman. E, çünkü e, insanın anlattıklarını biraz da değerli kılan o kişide ne kadar eğitim, o, o alanda ne kadar eğitim aldığınızla da e, alakalı. O yüzden e, kısa bir şekilde kendimden bahsedeceğim. Ondan sonra da e, ayetlerle alakalı e, tefsirlere, yorumlara e, devam edeceğim inşallah. Arkadaşlar ben mühendislik e, background'undan geliyorum. Endüstri mühendisliği okudum. Sakarya Üniversitesi'nde bu alanda çalıştıktan sonra e, dine her zaman çocukluğumdan beri bir alakam vardı. Dindar bir insan olmaya çalışıyorum. İşte Allah için Allah'a yaklaşmaya çalışıyorum. Yol serüvenim bu. E, bununla alakalı. E, ondan sonra ilahiyat okumaya karar verdim. Yani e, bu alanı her zaman dinle alakalı kitaplar okuyordum, kendimi geliştiriyordum ama hani bunu resmi kılmak amacıyla ilahiyat okudum. İlahiyat, e, ilahiyat fakültesini bitirdim Türkiye'de. E, daha sonra da Allah Celle Celaluhu Kanada'ya gelmemizi nasip etti. Son on yıldır da Kanada'da yaşamaktayım. Tabii buraya geldiğimde İngilizceyi bilmiyordum. Sadece gramer olarak biliyordum. Yaklaşık iki iki buçuk sene İngilizce eğitim aldım. Ondan sonra da ne yapayım, ne yapabilirim düşüncesiyle yolda gezinirken e, Spiritual Care Provider, manevi bakım liderliği adı altında e, bir bölüm var burada. E, dinle psikolojiyi e, birleştiren, e, iki alanda insanlara yardım etmeye çalışan bir alan bu. Türkiye'de tam karşılığı var mı tam olarak bilmiyorum ama burada böyle bir alan var. British Columbia Üniversitesi'ne başvurdum ve kabul aldım. Orada e, yüksek lisans programımı bitirdim. Master e, in Public and Pastoral Leadership in Spiritual Care diye. Yaklaşık altı yüz saat e, Clinical Psycho-Spiritual e, Education, C P A denilen psikoloji ile e, faith'i, inancı birleştiren e, bir eğitim aldım. Hastanelerde altı yüz saat practice yaptım bununla